Merhabalar. Bu videomuzda Autodesk formlarında gördüğüm bir soru için çekiyorum aslında. Onur Bey bir soru sormuş. Inventor'da ölçü değiştirdiğinde standartlarının değişmesi. Yani Content Center'da kullanılan parçanın değişmesi. Bunu yaparken tabii muhtemelen Onur Bey iLogic kullanıyor ama şöyle bir sıkıntı var. iLogic normalde şu anki versiyonunda Content Center parçalarının size'larını değişemiyor. Bunun için bir fonksiyon yazmamız gerekiyor. Şimdi bu fonksiyonu ben daha önce Autodesk'in formlarında yazılmış olarak bulmuştum. Ama şu an kaynak olarak bulduğum kişinin ismini hatırlamıyorum. Şimdi bunun yapılış şekline bakalım. Beraber yapalım. Böylece herkes öğrenmiş olsun. Tabii bu fonksiyonu yazan kişiye de ayrıca teşekkürler. Şimdi şöyle bakalım. Bizim bir fonksiyonumuz var. Şöyle bir parçamız var. Bu benim milim. Ölçersek çapımız 20'lik. Aynı şekilde bunun iç çapı da 20 mm. Şimdi ben bunun çapını bir parametre oluşturup buradan fx kısmında bunu 20, 30 ve 40 olacak şekilde milin çapını değiştiğimde rulmanımın da size'ının değişmesini isteyeceğim. Şimdi ben burada hangi rulmanı kullandım? SKF 61804, yani 625 içindeki bir modelini kullandık. Şimdi ben bunun şöyle bir şey var. Gelip change size kısmına baktığımda şuradan table kısmından bakarsak daha net görünür. Orada çünkü sadece ismi geçiyor. Inside diameter 20 olan versiyonu 804. Bunun 30 olan versiyonu 806. 40 olan versiyonu ise 808. Şimdi ben bunu öncelikle aklımda tutuyorum. Şöyle parçama bir de geçmişi tutabilmek için iProperties kısmına versiyon diye bir tane değişken, daha doğrusu iProperties custom değişken oluşturuyorum. Ve 1 diyorum. Yani birinci versiyon. Çünkü ben burada 3 versiyon yapacağım. O 20'lik, 30'luk ve 40'lık. Evet, şimdi bunu oluşturmak için şunu silelim buradan. Bunun içi boş. Öncelikle add rule diyorum. Geliyorum buraya.
Rule'uma da bir isim veriyorum ki bunu buradan tanıyabileyim. Okey diyelim. Şimdi ben buraya tek tek yazmakla uğraşmayacağım. Ben bu kodu buraya direkt ekleyeceğim ama şöyle bir şey var. Bu fonksiyonu öncelikle ben şöyle bir fonksiyonum var. Ben kendi kütüphanemin içine eklemiş olduğum, şöyle notepad ile açarsak bunu birlikte aç. Open with. Direkt notepad ile açayım. Şimdi şöyle bir fonksiyon. Aslında bu fonksiyonumuz şu işlemi yapacak. Dışarıda yazılmış bir VBNet üzerinden yazılmış bir fonksiyon bu. Bu aslında şuradaki fonksiyonlar gibi bir işlem yapacak. Yani ben mesela burada parametreyi çift tıkladığımda sadece parametre ismini yazıp değerini yazdığımda nasıl değişiyorsa aynı işlemi yaptırtan bir kural oluşturmuş oldum aslında. Ama bunu benim ne yapmam lazım? Buraya tanıtmam lazım. Tanıtabilmek için de şöyle bir yöntemimiz var. İlk satıra bunu referans olarak göstermem gerekiyor. Şimdi ben bunu daha önce şu şekilde göstermiştim. Evet. Add vb file. Bunu iLogic tanıyacaktır. Sonra da eklemek istediğimiz dosyanın adresini gösterdiğimizde otomatikman bunu buraya ekler. Bakın bunu ayrı bir başlık olarak ekleyecektir. Çünkü bunu ne yapıyor artık? Şuradaki fonksiyonlara benzetecek şekilde bir işlem yapıyor. Ve buradaki neyi dikkate alıyor? Şu sizin dosyanızın ismi benim için artık şuradaki bir fonksiyon gibi çalışacak. Ve bakalım nasıl işlem yapacak. Şimdi ben buradan geleceğim. Bu yazmış olduğum kodu buraya ekleyeceğim. Bunu tabii ki aşağı kısma ekliyorum. Burada ne yapacağız? Öncelikle replacer diye bir tane değişken oluşturuyorum. Bu bakın benim neyim var? Content Center Replace. Aynı isim. Görüyor musunuz? Bunu veriyorum. Dokümanı gönderiyorum. Application'ı gönderiyorum. Bir de ENUS. ENUS'u vermemin sebebi şu. Benim Inventor'ım İngilizce olduğu için onu seçiyorum. Almanca olanlar farklı. Fransızca olanlar buraya Fransızca uygun şeyi yazması gerekiyor. Cümleyi yazması gerekiyor. Bunun da ENUS olduğunu ben nereden anlıyorum? Benim normalde kütüphaneyi kaydettiği yerde, yani Inventor klasörünün içinde bakarsak burada Content Center'ın içinde bakın ENUS. Tamam.
Evet, peki family name'i nasıl alıyor? Şimdi bakın şu adresi nasıl buldum ben? Şimdi bu adres, mesela ben buradaki shaft'ı değiştireceğim. Şunu kaydedelim öncelikle. Çalıştırmayalım. Ben bu adresi SKF olduğu için diyorum ki geliyorum. Place Content Center diyorum. Bakın benim burada DIN 625 SKF kullandığım rulman bu. O zaman bunu ne yapalım? Adresini çıkartalım. Nasıl çıkaracağız? Notepad'i açıyorum. Neyin içinde? Shaft partlarının içinde. O zaman diyorum ki aynen yazıyorum. Büyük küçük harfe dikkat ediyorum. İki nokta koyuyorum. Onun altında bearings. Yine iki nokta. Çünkü alt klasöre gideceğim. Onun altında ball bearings, yani toplu rulmanlar, boşluk. Onun da altında deep groove ball bearings seçiyorum. Tekrar iki nokta koyuyorum. Şimdi rulmanımın ismini yazıyorum. Tabii aynı olacak şekilde. DIN 625 boşluk S K F. Evet. Benim burada yazdığım adres şu rulmanı adreslemiş oluyor. Bunu buradan kopyalayıp kuralımın içindeki, ben burada rulmanı yaptığım için bu adresi alıyorum. Şuraya yazmam gerekiyor. Siz burada shaft rulman değil, civata kullanacaksanız civatanın adresini yazacaksınız. Pul kullanacaksanız pulun adresini bu şekilde yazmanız gerekiyor. Buraya yazdık. Şimdi component name kısmını ben burada ne yapacağım? Benim component name ismim, yine penceremi kapatayım. O da burada bakın gördüğünüz ismidir. Yani birebir aynısını kullanmak zorundayım. O yüzden tekrar geliyorum kuralıma. Diyorum ki, tabii ben buna versiyon yapıyorum ki şu versiyon dememin sebebi burada geçmiş versiyonu aklımızda tutabilmek için kullanıyorum ve ilk versiyonum benim 20'lik olan olduğu için diyorum ki birinci versiyonunda parçamın ismi bu olacak. İkinci versiyonunda parçamın ismi bu olacak. Çünkü 61806'yı kullanacağımı biliyorum.
Ve üçüncü versiyon, çünkü artık 3'ten sonra başka bir şey yok. O da 808 olacağını bildiğim için bunu kullanacağım biliyorum. Evet, benim mil çapı diye bir değişkenim var. Bu mil çapı değişkenim nedir? O da fx'in içinde kullandığım, daha doğrusu oluşturduğum bir çap ve burada multi değişken, yani burada bir değişken oluşturup sağ tuş make multi value list yaparsanız zaten şuraya istediğiniz kadar değişken ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi edit diyorum. Burada yaptığımız nedir? Diyorum ki mil çapını dikkate al. Eğer diyorum mil çapı 20 ise buradan git component name'ini hangi versiyondan geliyorsa 625'in 804 versiyonuna dönüştür. Versiyonu 1'e çevir. Mil çapını da 20 yap. Eğer 30 yaparsam değişkeni git bunu 806'ya çevir. Versiyonu 2'ye dönüştür. Mil çapını 30 yap. Aynı şekilde 3. içinde 40 içinde yapıyorum. Ve iLogic kodum bitiyor. Deneyelim bakalım. Çalıştır diyelim. Evet. Gelelim. Buradan 30 yapalım. Bakalım ne olacak. Bakın mil çapım büyüdü. Rulman da büyüdü. 40 yapalım. Evet. Şu an ikisi de büyüdü. Tekrar 20 yaptığımda tekrar eski haline geri gelecek. Evet. Umarım ya, sizin için Content Center dosyalarını değişmede yardımcı bir video olmuştur. Ben buraya gerekli olan indirme dosyalarını da videonun altına ekliyorum. Bu örnek dosyayı artı benim kütüphane olarak eklemiş olduğum Content Center Replace iLogic VB dosyasını. Dediğim gibi bunu ben yazmadım. Formdan bulduğum bir dosyaydı ama kişi ismini şu an hatırlayamadığım için direkt söyleyemiyorum. Bunu da ekleyeceğim. Bunu direkt bu şekilde ekleyip kullanırsanız Content Center dosyalarını istediğiniz gibi değişebilirsiniz. Peki. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.